Ji ser ekranê şeş pasê merheba dem baş. Em îro li tesîsa Amedsporê ne. Niha wê lîstikvanê me derkevin pêş alîgirên me, alîgirên me ji dû ve dengê wan tê ji xwe. Em ê niha bibînin ka kelecan û coşa wan çawa ye.
Amedspor çok büyük bir camia. Sizi de burada gördüğümüz için çok sevinçliyiz, çok mutluyuz.
Kerem. Evet,
Ee, inşallah e, bu takım her zaman düştüğü yerden kalkmıştır. Sizlere inanıyoruz. Bu formanın ağırlığı büyüktür. Bunun bilincindesiniz. Hepinize çok güveniyoruz. Çok da teşekkür ediyoruz.
Hocam.
Biz de teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Ee, asıl işte taraftar bu zamanlarda belli olur. Takım şu an zor durumda ama çok kaliteli, çok değerli, kıymetli oyuncular var. Sizin desteğiniz bu zamanlar bize lazım. İyi günde herkes yanımızda oluyor. Önemli olan kötü günde yanımızda olmanız. Ee, bu desteğinizden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah e, kısa sürede istediğimiz yerlere geliriz ama biraz sabır göstermeniz gerekiyor. Destek olmanız gerekiyor. İnşallah e, hep beraber bütünleşerek e, iyi yerlere geleceğiz.
İnşallah. Tekrar hoş geldiniz.
Ee, yanımızda Amedspor'umuzun değerli futbolcusu Oktay Aydın var. Bölgemizin çocuğu, Amedspor'umuzun hemen hemen göz bebeği diyebiliriz. Güzel bir e, karşılama oldu. E, güzel bir coşku vardı. E, yarınki maç için e, neler söylemek istersin?
Ee, kesinlikle dediğiniz gibi üstümüzde biraz kara bulutlar vardı. Ee, yeni hocanın gelişiyle birlikte o kara bulutlar yavaş yavaş dağılmaya başladı. İnşallah yarınki ilk maçta da onu göstermemiz lazım. Ee, taraftar da her zamanki yine e, muhteşemdi. Onların bu desteği bizim her zaman arkamızda olduğunu biliyoruz. Ee, biz eskiye döneceğiz, onlar deliye dönecekler.
Biz buradayız. Ee, İnşallah e, en kısa zamanda e, Amedspor'u eskisi gibi çok güzel yerlere taşıyacağız.
Hak ettiği yerlere.
Aynen. Ee, bu kadar.
Yarın için taraftarlarımıza ne çağrı yapmak istersin?
Yani yani her zaman bize destek vermelerini bekliyoruz. Stat'taki yerlerini alsınlar. Biz de onlara bir görsel şölen düzenleyelim.
Çok güzel. Teşekkür ederim. Bizim yakışıklı mankeni Veysel Sapan şu an e, taraftarlarımızla fotoğraf çekiyor. Veysel, e, bu ilgi nasıl sence?
Ya valla normalde biliyorsunuz yıllardır zaten Amedspor'un ilgisi çok büyüktür. Ee, sadece artık şimdi birinci ligdeyiz. Allah nasip ederse bu sene de zorlayacağız yani üst lige çıkmaya. Öyle ligde kalmak gibi bir düşüncemiz, böyle bir kabullenişimiz de yoktur. Yani kimse öyle bir düşünce içerisine sahip olmasın. Yani biz pes edecek insanlar değiliz. Bu zamana kadar da pes etmemişiz. Bu saatten sonra da pes edecek insanlar da olmayacağız yani. Herkes bunun farkında olsun. Düşeriz, kalkarız ama biz hep beraber varız. Hep beraber var olmaya devam ederiz. Bizim özelliğimiz de budur. İnsanlardan, diğer taraflardan ayıran özelliğimiz de budur. Allah bizim birlikteliğimizi, beraberliğimizi bozmasın. Gerisini her türlü hallederiz biz. Ya biz kendi aramızda düşmanlar edinmeyelim. Biz birbirimize yeteriz yani.
Bu takımın normal sıradan bir takım olmadığını hepiniz, e, bütün oyuncular da çok iyi biliyorlar. E, sen de bir bölge çocuğu olarak bu takımın e, farkını görüyor musun?
E tabii ki de yani Amedspor'da bulunmak yani gerçekten çok büyük bir şeydir. Yani insanlar belki anlamıyor fakat ama çok kolay bir şey değil yani. E baktığınız zaman e, tüm dünyadaki Doğu vatandaşlarının hepsi, bu bölgenin insanları, herkes Amedspor'u ister. Burada hangi çocuğu çıkarsanız, tutsanız, kenara çekseniz, deseniz ki ne yapmak istersin? Amedspor'da oynamak isterim der. Yani Amedspor böyle bir yerdir. O yüzden biz burada olduğumuz için mutluyuz, gururluyuz. Yani bunun için de elimizden geleni yapıyoruz. Yani olduğu sürece. Neresi olursa olsun fark etmez. Hani derler ya, yani sokakta oyna, kaldırımda destekleyelim. Öyle bir şey yani bu.
Teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Ne demek? Ee, altı pası izliyoruz, destekliyoruz.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ne demek?
Şampiyon şampiyon söyleyeceğiz.